Şu an sizi çok kıskanıyor giden kişi. Çünkü siz ondan çok yüksektesiniz. Maddi yönden, manevi yönden kişiliğiniz var. Giden kişinin kişiliği yok. Her konuda şeytanlık yapıyor, ben masumdum diyor. Utanç içinde. Her şeyi yapmış kader diyor. Yeniden dost olalım mı? Çok kıskanıyor sizi. Şu an kısır döngüde. Bir çıkmazda sizi çıkan yol olarak görüyor. Her konuda ne yaptıysam ben masumum diyor. Şu an kaçıyor. Niçin kaçıyor? Kaç kişiyi dolandırdın? Kaç kişinin parasını yedin? Kaç kişiye eziyet ettin? Kaç kişiye neler yaptın? Bu kişinin sonu şu an yani her ölümün bir başlangıcı olur. İnsanın doğumundan ölüme kadar bir yol verilmiş. Bu çarklar hep işliyor. Yeni bir çarka giriyor. Yeni bir başlangıç. Ama bu başlangıcı nasıl yapacak? Size gelmekle yapacak. Çünkü başka çıkar kapısı yok. Tilki döner dolaşır aynı kapıya gelir. Kapatın kapıyı. Direkt çarpın. Şap! Sizin bir soytarıya ihtiyacınız yok. Neflerim. Siz güvenli limansınız ama kendinize güvenli limansınız.